Herkese yeniden merhaba. Bugün oda turu videosu çekiyorum. Hemen başlayalım. Video çok uzun olacağı için çok hızlı konuşuyorum. Neyse, hemen başlayalım. Burada giriş var. Burada öyle duvar kağıdı falan var. Burada ojeler var. Böyle şeyler var. Parfüm falan. En altta da böyle boş bir kutu var. Bunların yeri burası, bir saniye. Burada bakım kremi var. Burada da bir tane akıl küpü var. Burada böyle şeyler var işte. Burada süs olarak kullandığım bir kumbar var. Böyle durunca süs gibi duruyor. O yüzden böyle kullanıyorum. Burada da böyle bir koku var. Burada dudak bakım ürünleri falan var. Burada tarak var. Şuraları, şuradan pamuk bulaşmış. Şuradan pamuk var. Ve aseton var. Bunlar var işte. Bir tane miniş var. Bir de şunlar var. Burada böyle yanıp sönen bir kelebek var. Yanında da böyle bir yunus var. Bu da aslında yanıp sönüyor ama bunun pili yok. Böyle. Yani aslında bu da bunun gibi yanıp sönüyor ama pili olmadığı için bu yanıp sönemiyor. Evet. Böyle burası. Burada bu İngiltere'den aldıklarım var. Burada işte defter falan var. Bu var. Bunun içindekileri tatil çantamda var videosunda görebilirsiniz. Burada şarj aletleri var. Burada böyle şeyler var. Cüceler Gezegeni kitabı var. Bu var. Bir de bir tane böyle karton var. Bir de bir tane askılı tişört var. Bir altı göstermiyorum. Onun bir altını da göstermiyorum. Aslında gösterebilirim burayı. Bir tek şortlarım var. Şurada bir elbise var. Şu bir elbise. Bir de mayolarım var. Burası böyle. Burada dolabım var. Kıyafetler. Kıyafetler var. Altta böyle bir slime var bunun içinde. Çarşaf var. Bir de burada çantalar var. Burada da devam var böyle. Çantalarım falan. Burada da böyle çarşaflar var. En üstte oyuncaklar var. Burada da böyle çarşaflar falan var. Burada böyle şeyler var. Torba falan. Burada kışlıklar var. Burada böyle bir şey var. Burada bir kakao var. Burada böyle şeyler var. Burada boraks var ve böyle bu var. Bir de burada işte şey var. Bir zamanlar. Aa, varmış hala, yok. Var mı? Neyse. Burada bir kolye ve bilekliğin olması gerekiyor. Varsa var, yoksa bilmiyorum. Burası. Tamam, takıyorum.
Kırıldı. Tam sorun yok. Normalde de çıkıyordu zaten. Perde bu eski perdem. Burada yeni. Yani yazlıktakiydi bu aslında. Burada mezuniyet fotoğrafı var. Burada piyano var. Lamba var. Burada yatağa çıkmak için böyle bir şey var ama ben buradan çıkmıyorum. Çünkü burada piyano var. Burada elektronik şeyler var. Burada iki tane sandalye var. Burada hediye olan bir bardak var. Böyle kağıtlar var. Bu var. Bunun içinden böyle bir karınca çıkıyor. Şaka kutusu diyeyim. Ödev yaparken kullandığım kalemlerim var. Burada böyle bir müzik kutusu gibi bir şey var. Burada kalemler var. İki bir ağız spreyi var. Bir de şu var. Bunları bana kardeşim almış. İkisini ben İngiltere'deyken. Kendine de aynısını turuncularını almış. Neyse böyle. Buradan ben yatağa çıkıyorum. Böyle çıkayım. Burada yatak. Burası böyle boş. Burada çekmece var. Çekmecede böyle şeyler var. Burada da İngiltere'den para var şöyle. Burada da böyle şeyler var. Bir altında boş. En altta da şöyle işte tokalar var. Bunlarla aslında bileklik yapılıyor ama ben bileklik için kullanmıyorum. Toka olarak kullanıyorum. Burada böyle rengarenk peruklar var. <laughs> Eğlence için böyle. Burada böyle şeyler var. Burada da böyle şeyler var. Burası da böyle. Evet, son olarak bir de şunu göstereyim. Şunları şöyle çekince şunu şöyle tutup indiriyoruz. Ah, indi. Burada böyle şeyler var. Burada yatağım var. Eşyalarınız da hep şu altta böyle kalıyor. Ay, mesaj geldi. Hiç böyle hiç dökülmüyor, bir şey olmuyor. Yani ağzına kadar dolu su bile olsa dökülmüyor. Böyle. İki kişilik bu ama işte belki kuzenlerim gelir, biri gelir. Neyse. Evet. Böyle. Burada da uyku bandı var. Son bir kere şunu da göstereyim. Videoyu da şurada bitireyim. Evet, o da bir de son olarak şu şekilde. Burada da tavan. Evet. Bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.